Çok ağır, büyük bir gündem değiştirme bombası gelebilir bu ara. Her şey, herkes birbirine girmiş durumda iktidarda. Erdoğan'ın Amerika ziyaretine ilişkin gizlenen çok fazla ayrıntı var büyük ihtimalle. Milli onurumuzu zedeleyecek ayrıntılar. 90 milyar dolar harcama yapma sözü verdik tüccar Trump'a. Karşılığında Halkbank dosyası rafa kalktı ama Suriye'de İsrail'in istedikleri olacakmış gibi görünüyor. Yani demek ki onu satın alamadı Erdoğan. Bir yandan DEM Parti bastırıyor Öcalan meclise gelsin diye. Üstelik başlangıçta bunu DEM Parti de istememişti. Bunu Devlet Bahçeli söylemişti Öcalan meclise gelsin diye. Hani eskiden beri DEM Parti bunu istiyor olsa neyse diyeceğim. Bu arada AKP'nin il başkanları bir bir istifa ediyorlar. Gazeteci benzeri oluşumların ayarları bozuldu. Birbirlerine girdiler.
Sakın benim üzerimden bu işe girme.
Üzerinden değil. Bak gereksiz detaylara boğup bak bu ya siz bu görüşmenin
Çok pişman olursun.
Cem Küçük itiraf etti Erdoğan'ın sorulmasını istemediği sorular çıkarılıyor diye. Yani AKP yandaş basını da sansürlemeye başladı. Büyük bir gündem değiştirme bombası gelebilir.